Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız çok şükür koşturmaca. Görüyorsunuz şöyle Malatya'ya kar yağdı. Kar yağalı bir iki üç gün oldu. Yavaştan da erimeye başladı. Cesurumuz da tabii ki hemen normalde şeye girmiyordu. Ba- e, barınağına. Şimdi barınağına girmeye de başladı. Şöyle hayvan e, bahçemizi şöyle göstereyim. Komple kar altında. Yine bugünlerde hava biraz yumuşadı. Yumuşadığından dolayı da e, karlar yerden kalkmaya başladı. Hatta şuralar erimeye başladı. Burası bizim bah- e, ahıra gidiş geliş güzergahımız. Şurada da şöyle bodrumumuz bulunmakta. Buraları tabii biz biraz külledik. Külle falan temizlemesini yaptık ki kayıp düşme olayımız olmasın. Şöyle kuzulara da koyunlar da artık doğumu yaklaştığı için koyun süt yemeye vermeye başladık hayvanlarımıza. Bugün genel olarak ben şöyle size şeyi göstereceğim. Kuluçka makinemizi. Kuluçka makinemi ben şimdi denedim. Ee, ilk videoda attığım gibi yaptığımda nem düzenini sağlayamadık. Nem düzenini de sağlayamadığımız için yeniden tekrardan yapmak zorunda kaldım. Düzeltmeler yapmak zorunda kaldım. Şu an her şey yolunda. Şöyle göstereyim. Bu bizim e, dijital termostatımız. Şu an mesela ısı otuz yedi nokta sekiz, sıcak e, nem yüzde altmış iki şeklinde ayarladık. Yani böylelikle şeyi sağlamış olduk. E, kuluçka makinemizin çoğunu hatta bitirmiş olduk. Bugün inşallah yükleme yapmayı planlıyorum. Yumurtamız gelirse. İlk başta ispenç yumurtaları altmış üç tane ispenç yumurtası vuracağım. Pardon, otuz, otuz üç tane kadar ispenç yumurtası vuracağım. altmış üçlü olduğundan dolayı ekstra e, bıldırcın yumurtası vuracağım. Bir otuz tane de otuz beş tane yakında bıldırcın yumurtası vuracağım. Ama bıldırcınla e, şey aynı olmadığından dolayı yumurtanın e, tavuk yumurtasının çıkım zamanı aynı olmadığından dolayı önce tavuk yumurtasını vuracağım. Aradan üç gün geçtikten sonra bıldırcın yumurtasını vuracağım. Yani onu on yedi günlükken e, çıkım almış olacağız. Onu e, pardon birini on beş günlükken çıkım almış olmuş olacağız. Birini de on sekiz günlükken çıkım bölümünü almış olacağız. Genel olarak farklı sisteme döndük. Nasıl göstereyim? E, nem şeyini bu şekilde verdim. Öncelikle buradan göstereyim nem motoruyla. Burada e, birbirine bağlayarak buradaki şu kalibre e, nem sensörüne bağlayarak bu altmış ikiye ayarladım. altmış ikinin altına düşerse açıyor. altmış ikinin üstüne çıkarsa kapatıyor. Yani öylelikle altmış ikide sabitliyor. Ama şuna da dikkat ettim. Acaba e, altmış ikide açtığında nem sürekli yükselmeye devam ediyor mu? Ona baktığımda ise e, herhangi bir sıkıntı yaşamadığımızı gördüm. Burayı Makineyi kesmeyeyim dedim. Bu şekilde bir giriş yaptım. Yani nem makinesini olur ki başka bir yerde kullanmamız gerektiğinde onda da kullanabilecek duruma getirdim. Arka taraftaki kablo sistemi bu şekilde oldu. Arka taraftan nem hortumunu verdim. Çünkü fanını arka taraftan verdim ve fan artık arka taraftan üflüyor yukarıya doğru. Arka tarafında e, kestim. Fanın üfleyeceği şekilde ayarladım. Buraları tekrardan köpükle doldurdum. Yani böylelikle sıcaklığı burada sabit tutmaya çalışmış olduk. Çok şükür herhangi bir sıkıntı da şu anlık yaşamadık. Bir iki üç saattir çalışıyor diyebilirim. Ama şöyle diyeyim. Bunun, e, mesela şu vardı önceden kullandığım. Bu arızalıymış. Nemi yüzde kırk sekiz kırk dokuzdan üstüne çıkartmadı. Bu makine ise yüzde altmışlarda gelen nem oluşturdu. Tekrardan e, benim elimdeki farklı dijital makinelerle de bakarak e, sıcaklığın bunun buna göre olduğunu öğrendik. Yani e, doğru olan buymuş. Başta yanıldık. E, bu diye düşündüm ama bununla alakasız doğru olan bu. Şöyle göstereyim hatta size. Şu makineyle denedim. Bu makineyle iki tane var. Bir bununla denedim. Bir de bununla denedim. Sıcaklığını ayarladım. Sultanlarımız da altı tane kaldı ve gayet sağlıklılar şu anlık. Şöyle geçelim makinenin iç kısmına. Öncelikle şöyle bir makineyi durdurayım. Fişini bir çekeyim. Burayı üçlü prizle bu, bu priz e, kontrol cihazının prizi. Bu priz hem e, şeyin prizi, buradaki içerinin ışıklandırmanın prizi, hem de e, şeyin prizi, nem motorunun prizi. Bu priz ise içerideki lambaların prizi ve fanın prizi. Pardon, bu priz fan ve lambaların prizi. Şurada bir bağlantı attım. Bir kısmını, bir, bir yanını burada ısı ayarlama sistemine bağladım. Diğer kısımdan ise fana götürdüm. Fan çünkü sürekli çalışacak. Burada benim yaptığımda, ilk başta yaptığımda ki hatamı da söyleyelim, öyle parça parça gidelim. Şöyle bir açayım burayı. Öncelikle içeri bu şekilde iki üç raf şeklinde olacak. Burada bir ısıtma sistemi koyduk. Isıtma, ısıtma sistemi diyorum, lamba. İçerinin çıkım zamanında içeriği görebilmek için bu lambayı ayrıca şöyle bir devreyle kontrol ediyorum. Açıp kapatmayı sağlıyorum. Yani istediğim zaman içeriği görmek istediğimde açıyorum, bakıyorum, geri kapatıyorum. Bu, böylelikle içerinin ne durumda olduğunu görüyoruz. Burada ayrı ayrı raflar var.
Burası ikinci rafı. Aynı şekilde böyle bir tane daha alırsam buraya koyacağım. Burada çıkımı sağlayacağım. Ama ilk başta bir şeyin çıkımını görmek gerekiyor, makinenin çıkımını. Ayrıca gördüğünüz gibi şeyin hortumu buradan geldi. Ee, nem şeyinin, makinesinin hortumunu buradan verdim. Şuradan bir delik delerek hafiften de şey yaptım ki o arka taraftan üflediği için makinemiz buradan üflediği için buradan üfleyince buraya hava sıkışması oluyor ve kirli hava dışarıya çıkıyor. Ayrıca sirkülasyonunu sağlamış olduk diyebiliriz. Alt tarafa gelince ise komple etrafını öncelikle folyo ile kapattım. Folyo ile kapattım ki herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Yani ısınma durumunda, şey durumunda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamak için komple folyo ile kapattım. Burayı ise buraya bir tane iki yüz yirmi voltluk bir fanla arka tarafa doğru delerek üst taraftan demin gösterdiğim yerden buradan hava üflüyor. Buradan ise çıkıyor. Buradan ise yukarıya doğru çıkıyor. Arka taraftan dolaşıma e, cihazın içerisine katılıyor. Burayı da şöyle kapattım ki sıcaklığın çoğu burada kalsın ve buradaki sıcaklığı çekip yukarıya üflesin. Nemi ise buradan vermemin sebebi e, oradan üflediği zaman nemi de yukarıya üfleyerek götürmesini sağlamak. Bu şekilde makineyi iç, iç tarafında kablolarını biraz e, izole ettim ki sıkıntı yaşamayalım genel olarak. Yani makinede iki tane ampulle kullanıyoruz. iki yüz wattlık ampulle kullanıyoruz. Normalde böyle rezistanslı ısıtıcı da kullandım. Rezistanslı ısıtıcıda ise ani yükselmeleri gördüm. Yani çok yükseliyor, durmuyor. Ondan dolayı da sıcaklık kırk derecelere kadar çıkıyor soğuma sürecinde. Ondan dolayı da tekrardan geri ampul ısıtmalarına geri döndüm. Ampul ısıtması benim için daha iyi oldu diyebilirim. Yani hem daha ucuz oluyor hem de daha uygun oluyor. Buralarda mümkün olduğu kadar şuralardan kapatmayı sağladım ki hava mümkün olduğu kadar sirkülasyonu buradan sağlansın. Diğer makinede kullandığım ise buralardan biliyorsunuz dışarıya fanlarla üflüyordu. Bir fan içeriye alıyor, bir fan dışarıya alıyor. Ama e, sıkıntımız şöyle oldu. İçerideki nemi e, dışarıya üfleyen fan sürekli dışarıya attım. İçeride nemi sağlayamadık. Ben öncelikle bu makinede şeyle nemsiz yaptım. Yani manuel yaptım. Dedim nem motorsuz gerçekleştirelim. Nem motorsuz yaptığımızda e, öyle bir sıkıntı yaşadık. Onun üzerine nem motoru bağlamadan dedim ki böyle daha güzel olur, daha verimli olur. Bu şekilde kullanalım. O şekilde de kullanmaya devam edeceğiz. Yani genel olarak makinemizin son durumu bu şekilde oldu. Şöyle şu anlık sadece şöyle burası her bir şey dokuz tane. dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her bir viyolumuz altmış üçlük olacak. Her bir viyolumuz da altmış üçlük olduğu için öncelikle bir denememiz gerekiyor. Buraya ise üç viyol sığabilir. Yani üç tane viyolumuz sığdığında yüz seksen dokuzluk makinemiz olur. yüz seksen dokuzluk makinenin şu an piyasası bin beş yüz iki bin lira arası. Ama bizimki full otomatik şey makinemiz bize tahmini masrafı beş yüz lira civarı oldu. Yani biraz elimizden geldiği için uğraştık. Tam profesyonel. Bizim bu makineden istediğimiz verim ise, benim genel olarak istediğim verim yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, hatta yüzde yetmiş bile ne bana yeterli olur. Çünkü e, biz hobiciyiz, doğru söylemek gerekirse. Hobici olduğumuzdan dolayı e, çok fazla atmamıza gerek. Yani yüz yumurtadan yetmiş tane yumurta alırsam bana her yetmiş tane civciv alırsam bana her türlü yeter. Ve sürekli de vurmayacağız zaten. Biliyorsunuz benim her zaman söylediğim bir laf vardı. Buradan vurduğum civcivlerin bir kısmını sizlere çekilişlerle göndereceğim. Çünkü e, bana fazla gelir. Makineme kendi yumurtalarımı vurup çıkartıp sizlere hediye olarak göndereceğim. Makinenin ise şöyle ışığını da yakalım hatta. Şu şeyleri çıkartalım. Bu kalsın. Şu kalsın. Makinenin içini görebilmek için ise şöyle bir sistemle devreye soktuk. Fişimizi taktık. Makinemiz açıldı tabi. Magnet. Bununla ilgili de ayrıca bir video çekeceğim. Ayrıntılı bilgilerini, her şeyini anlatacağım. Bunu aldığım kişiyle konuştum. İndirim de sağlayacak onunla ilgili. Yani yapmak isteyen arkadaşlara da yardımcı olmuş olacağız. Görüyorsunuz ışık kapalı. İçeriği göremiyoruz. Buradaki aç kapayla yaptığımızda, açtığımızda içerinin ne durumda olduğunu, çıkımların ne durumda olduğunu, her şeyini görebileceğiz. Yani böylelikle içerideki çıkımları ne durumda olduğunu veya herhangi bir sıkıntı var mı onunla ilgili ışık da sağlamış olacağız. Şöyle makinemizi diğer prizine takalım. Bu fan ve ısıtıcının priziydi biliyorsunuz. Bunu da takalım. Bunu da taktığımız zaman makinemiz devreye girdi. Lambaları yakmaya başladı. Lambayı yakıyor ve içerinin ısınmasını sağlıyor. Bunları da beyaz ışıkla da açıp kapatırsak içerinin ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Burayı ise, köceği ise şöyle biraz kapatarak hava almasını veya sonradan kendiliğinden açılmasını engellemiş olacağız. Yani eski bir buzdolabından yaptığımız kuluçka makinesi inşallah bizim her türlü işimizi görecek. Buradaki en önemli noktalardan biri şu nem motorunun otomatik olması. E, nem motorunun, nemin otomatik olması e, çıkım oranlarını her zaman artırır. Ayrıca makinenin üst tarafını böyle izolasyonu sağlayarak daha çok izole edilip hava, sıcaklığın belirli bir sıcaklıkta rahat tutulmasını sağlamak amaçlı yapmış olduk. Şöyle arka tarafında göstereyim. Arka tarafında da hava dönüşümü olduğu için arka tarafında köpükle böyle bastırarak komple kapattık. Yani böylelikle makinemizi tam otomatik bir makine haline getirdik ve makinemizi denedim. Bir iki saat, üç saat çalıştığında nemin normal seviyelerde sağlandığını, istediğimiz seviyede tutabildiğimizi ve sıcaklığın istediğimiz seviyede tutabildiğimizi gördük. Yani buradaki makinemizin her şeyi otomatik oldu ve bize maliyeti beş yüz lira gibi bir fiyat oldu ve yüz seksen dokuzluk bir makinemiz elde oldu.
Yani diğer videomdaki eksikleri burada değiştirerek, ben her zaman söylüyorum. Ben yaşadığımı sizlere anlatmaya çalışıyorum. İstesem bunu da söylemeyebilirdim. Yani e, yapabileceğimiz hataları anlatmaya çalışıyorum. Hataları düzelterek inşallah daha güzel yerlere, her şeyin daha güzel durumlara gelebiliriz. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve e, linki, bildirim linkini açmayı unutmayınız. Videolarımı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.